Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun, bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip eyledi. Evet, konumuz İhlas. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Kıyamet gününde cennet ehline cennetin en düşük yeri gösterilir. Cennet ehline cennetin en düşük, en son girecek kişiye biliyorsunuz iki bu dünya büyüklüğü cennet verilecek. Kokusunu alırlar, köşklerine bakarlar. Sonra şöyle nida edilir. Ene sarrafuhum anha la nasibun lehum fiha. Amellerini boşa sarf edenlerin nasibi bu cennetten yoktur. Amellerini boşa sev, şey yapan, sevk eden kimseler kimlerdir? Amellerini boşa çıkaran kimseler gösterişle iş yapan, desinler, görsünler için iş yapan kimselerdir. Onlar cenneti görecekler ama onlara denilecek ki sizin bunlardan nasibiniz yoktur. Onlar hasret ve nedamet içinde geri dönecekler ve şöyle diyecekler: Ya Rabbena lev edhaltena nara kable en terayna ma ra'eytena min sevabi ma a'dettu li evliyaik. Ya Rabbi, bize bu cenneti göstermeden cehenneme alsaydın ya, zaten cehenneme gireceğiz. Cennete girmeden cehenneme bizi soksaydın ya diye böyle pişmanlıkla şey yapacaklar. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu buyuracak ki siz dünyadayken yaptığınız amellerle yükseklik istediniz ve tek başına kaldığınız zaman insanlarla olduğunuz zamanki gibi davranmadınız. İnsanlarla alay ettiğinizi efendim zannettiniz. Bu şekilde dalga geçtiniz. İşte onun için Allahu Teala buyuracak ki onun için size böyle bir muamelede bulunduk. Demek ki yani onun devamında demek ki insanların sizi yüceltmesi hiçbir işe yaramıyor. İnsanlar için yaptığınız şeyleri insanlar size herhangi bir şekilde cevap veremiyor, fayda sağlayamıyor. İşte bu şekilde riyakar olan, gösteriş yapan kimselerin sonları bu şekilde olacaktır. Rabbim bu hale düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Düşünsenize, cenneti görüyorsunuz, nimetlerini, güzelliklerini görüyorsunuz. Ama Allah diyor ki sizin bunda bir nasibiniz yok. İşte zaten onlar da diyor ki ya Rabbi bizi bize cenneti neden gösterdin? Cenneti göstermeden bizi cehenneme koysaydın ya, çok şey geliyor yani onlara daha da ağır geliyor bu. Evet.
İbn Abbas radıyallahu anhuma Resulullah aleyhisselam'dan şöyle rivayet ediyor. Lemma halakallahu cennete adnin. Allah adın cennetini yarattı. Halaka fiha ma la aynun ra'et. Ve orada gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hiçbir insanın aklına, hayaline, havsalasına gelmeyecek nimetleri hazırladı. Sonra o cennete tükellimni, benimle konuş dedi. Cennet şöyle buyurdu. Kad eflehal müminün. Üç defa böyle dedi. Müminler kurtuluşa erdiler, felaha erdiler. Müminler, iman edenler felaha erdiler, kurtuluşa erdiler. İman eder derken yani imanını muhafaza ederek göçen demektir. İmanını muhafaza ederek göçen demektir. Bunun için bir gayret ve çaba gerekiyor. Farzları yerine getirmek gerekiyor. İnsan imanını muhafaza etmek istiyorsa farzları yerine getirecek ve Allah'ın haram kıldığı şeylerden aslandan kaçar gibi kaçacak. Sonra Allahu Teala Hazretlerinin cenneti şöyle dedi. İnni haramun ala külli bahilin ve murain. Ben her cimri ve riyakara haram kılındım. Ben her cimri ve riyakara haram kılındım. Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh buyuruyorlar ki, riyakarın dört alameti vardır. Birincisi, yalnız kaldığı zaman tembel olur. İnsanların arasında çalışkan olur. Yani yalnız kaldığı zaman namaz kılmıyor ya da nafile namaz kılmıyor. İnsanlarla kaldığı zaman, itikafa girdiği zaman ya da işte insanların olduğu mahalde namaz kılıyor. İki, birincisi bu, ikinci, iki. Üçüncüsü ve yezidü fil amel. İzâ etne aleyh. Övüldüğü zaman amelleri artıyor. İnsanlar ona övgüyle bahsettiği zaman amelleri artıyor. Ve enkusu izâ zemmü bih. Zemmedildiği zamansa amelleri azalıyor.
Evet. İşte bu dört alamet insanın murai, gösterişçi olduğunun alameti olmuş oluyor. Şakik İbni İbrahim buyuruyor ki, amel üç şey ile ihlaslı olur. Birincisi, en yaral üdüne fil ameli minallahi teala liyuksiru bihil ucub. İnsanın onu e, izni, Allahu Teala Hazretlerinin izniyle yaptığını görmesi. Öyle görecek. Allah'ın izniyle. Ne diyoruz? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ne demek? Hiçbir e, kuvvet yoktur. Hiçbir kuvvet, ibadet yapmaya hiçbir güç, kuvvet yoktur. E, estağfurullah. Ve la, la havle, günahlardan kaçmak için kuvvet yoktur. Ve la kuvvete, ibadet etmeye de kuvvet yoktur. İlla billah, ancak günahlardan kaç, kaçmamıza güç veren, ibadetleri yapmamıza güç veren Allah'tır. La havle ve la kuvvete illa billah'ın manası budur. İkincisi, yebtedi'ü bi rıdaillahi liyuksira bihil heba. Allahu Teala Hazretlerinin rızası ile başlamak. Üçüncüsü, o amelin sevabını sadece ve sadece Allah'tan beklemek. Allah'ın onu vereceğine, Allah'ın onu bir şekilde kendisine ihsan ikram edeceğine kişinin inanması ve bu şekilde yapması gerekiyor. Allahu Teala Hazretleri bizim biliyorsunuz her şeyimizi görüyor. Allahu Teala Hazretleri kalplerimizi biliyor. Ondan herhangi bir şekilde bir şeyi kaçıramayız. Bir şeyi gizleyemeyiz. Melekler yapmış olduğumuz amelleri görüyorlar ama niyetlerimizi bilmiyorlar. Lakin Allah bizim niyetlerimizi biliyor.
Onun için riya ve gösterişe kapılarak nefsi memnun etmeyelim. Bu nefis Allahu Teala Hazretlerine, yani kendisini yaratan Allah'a bile düşmanlık yapmıştır. Hal böyleyken insan oğluna haydi haydi düşman olur. Ayet-i kerimede Rabbimiz Yusuf suresi elli üç İnnen nefse le emmâretun bissû. Muhakkak ki nefs emmare ziyadesiyle kötülüğü emredicidir. Evet. <clears throat> Amel eden kimsenin bir e, koyun çobanı gibi olması lazım. Bir koyun çobanı gibi olması lazım denildiği vakitte o alime soruyorlar. Nasıl olmak? Yani bu ne demek? Bunun manası nedir? Alim cevap veriyor. Çünkü koyun çobanı namaz kıldığı zaman koyunları onu görür. Ancak o hayvanlardan herhangi bir beklentisi olmaz. Hayvanlar onu övemez. Hayvanlar ona namaz kılıyor diye bir fayda, bir menfaat veremez. İşte onun için insan koyun çobanı gibi olması gerekir. Nasıl ki koyun çobanı koyunlarından herhangi bir övgü, herhangi bir işte efendim ee, hayır ve fayda beklemiyorsa, aynı şekilde kişi de ne yapması gerekiyor? Bu koyun çobanı gibi insanlardan herhangi bir beklenti ve hayır içine girmemesi gerekiyor. Evet. Hukema ehli buyurdular ki, insan amellerinde dört şeye muhtaçtır. Birincisi, başlamadan önce ilim. Yani ameli Amele başlamadan önce o amelin hükümlerini bilmek. Namaz mesela, değil mi? Namaz bir amel. Namaza başlamadan önce ne yapmak gerekiyor? Namazı iyi bir şekilde talim etmek, öğrenmek gerekiyor. Şartlarını, farzlarını güzel bir şekilde talim gerekiyor. Ki ameli sağlam olsun, bozulmamış olsun. İkincisi, başlangıçta yine amelin niyeti olması gerekir. Yapmış olduğu hayrın, işte namazın, öyle değil mi? Kişi ne diyor? Namazda niyet edeceği zaman kalbimizden ne diyoruz? Niyet ettim Allah rızası için. Niyet ettim Allah rızası için diyor onun için. İnsan bütün niyetlerinde, yani bunu illa diliyle yapmasına gerek yok. İlla bunu diliyle yapmasına gerek yok. Evet. Burada iki şey, dört şey demiş ama iki şey zikretmiş. Evet. Resulullah Efendimizin meşhur hadisi şerifi, bunu zikretmiştik zaten. Öyle değil mi? Ameller, ha geliyor. Estağfurullah. Evet, aşağıda. Ee, ameller niyetlere göredir. Namaz, zekat, hac, oruç. Bunlar ancak ve ancak niyet ile muteberdir. Oruçta niyet nedir? Farzdır. Efendim namazda niyet farzdır. Haçta niyet aynı şekilde gereklidir. Zekatta kişinin kalbiyle onu azmetmesi gerekir ki bu da bir niyettir. Üçüncüsü, ortasında sabretmesi. Yani o e, efendim yapmış olduğu amele ne yapacak? Sabredecek. Devam edecek. Daim olması çok önemlidir. Allah'a en sevimli amel, hadiste de geçiyor. Allah'a en sevimli amel az da olsa devamlı olandır. Evet. Dördüncüsü, amelden ayrılırken, yani e, o hayrı bitirdikten sonra, namazı selam ver, verdikten sonra yine o amelde ihlası kaçırmamaktır. Kaçırmamaktır. Adamın birisi namaz kılıyor. Arkada da iki kişi onun gıyabında konuşuyor. Tabii o da duyuyor.
Onun hakkında diyorlar ki bak bak diyor. Bu nasıl namaz kılıyor görüyor musun? Adam ne güzel namaz kılıyor. O da tabii bunu duyunca daha da yavaşlıyor namazları, daha şey kılıyor yani, dikkatli kılıyor. Neyse, tabii iki kişi bunu övüyor. Namazını bitirirken sağa selam veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyor. Sola selam verirken hem de bugün oruçluyum diyor. Hem de bugün oruçluyum diyor. Evet. Onun için Allahu Teala Hazretlerinden Celle Celaluhu baştan sonuna amellerde ihlasın olmasını da isteyelim. Harem İbni Hayyan şöyle buyuruyor ki, amelde kalbiyle kişi Allah'a yönelmelidir. Ancak ve ancak bu amelinde işte kalbiyle Allah'a yönelmelidir ki Allahu Teala Hazretleri onu sevsin ve ona rahmet etsin. Sevgi ve rahmetiyle o zaman Allah onu rızıklandırır. Evet. Burada kalmış olalım inşallah. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi meclisimizi hayırlı eyle, mübarek eyle. Affımıza, mağfiretimize vesile eyle. Ya Rabbi hususan özellikle İhsan Kırca ve hanımı Nurcan Kırca'ya şifalar ihsan eyle. Genişlikler, kolaylıklar ihsan eyle. Ya Rabbi kendilerini her türlü kazadan, beladan koru, muhafaza eyle. Allah'ım bizleri de afat-ı semavi ve araziyeden, görünür görünmez kazalardan, belalardan koru, muhafaza eyle. Meclisimizde bulunup sohbetimizi dinleyen cemaatimizin gönüllerindeki hayırlı istekleri, muratları fadlına ihsan eyle. Cümle Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Cümle şühedaya rahmet eyle. Hastalara şifa, borçlara eda, dertlere deva nasip eyle. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle.
Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.